Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih ve bugün sizlerle beraber Emirhan'la birlikte Egg Wars yok yanlış oldu. Bed Wars oynuyoruz arkadaşlar. Hadi direkt oyunumuza geçelim.
Hoş geldiniz Emirhan Bey.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün Bedwars oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra. Ben var ya oynamayalı yıllar olmuştur ha Bedwars'u.
Abin taşıyacak gene seni.
Ya sen beni nerede taşıdın ki burada taşıyacağım?
Her yerde taşıyorum.
Ben Emirhan'ın beni taşıdığını daha önce hiç görmedim.
Şimdi baba blok alsın.
Şu mikrofonu üflemezsen var ya çok mutlu olacağız biliyor musun?
Nefes de mi almayalım kardeşim?
Düzgün al kardeşim.
Bana iki tane de altın verir misiniz?
Şimdi... Bu ne lan? Nasıl alıyoruz oğlum burada şeyleri?
Ne?
Üstümüze zırh alamıyoruz mu? Niye sadece adam bu pantolon aldı?
Ne bileyim. Oğlum altın gelmiyor ya. Hah.
Ne alacaksın ki altında?
Gel gidelim ortaya. Çubuk.
Ben şey aldım.
Çubuk. Bunda yemeğe gerek var mı?
Oğlum bir... Bilmiyorum ki var mı yok mu gerek.
Ben şey makas da aldım. Başka bir şey gerek var mı?
He?
Yay da alayım. Şey kazma da alayım. Hadi gidelim go.
Bekle geliyorum.
Şey alsam mı? Taş kazma.
Ne?
Taş kılıç.
Ben kazma aldım.
Demir mi aldım?
Tahta aldım. Şimdi demir yaptım onu.
Taş kılıç alayım. Hadi gidelim. Millet ortaya gitti.
Şimdi... Aga bize yeşiller geliyor, bize yeşiller geliyor.
Kim nerede?
Şu yeşillere saldıralım. Neredesin sen?
Arkandayım.
Kırarız onların şeyini. Hadi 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 hadi.
Bende her şey var.
Burada hızlı vuruyoruz bak. Egg Wars mantığı yok burada. Anasının gözü kanka.
Bir tane daha.
Adam bana bir tane vurdu uçtum ya.
Oğlum çubukla vurduysa uçarsın.
Ya nasıl uçtu oğlum, ben o kadar şey almıştım. Şimdi gitti benim aldığım her şey. Ya hay ananın gözü ya. Üf, sinir oldum ha.
Baba şimdi yeşillere gidiyor. Baba attı birine.
Aha. Kır lan onları. Geliyorum ben de. Kırdın mı?
Lan yok ama lavuklar şey yapmış.
Ne yapmışlar? Yok mu oğlum sende kazma? Obsidyen mi yapmışlar?
Yana düştüm. O bizden değil de şey ya.
Ya tam kırılmıyor mu?
Balta lazım. Balta lazım. Odun koymuşlar.
Nasıl? Harbi mi?
Aa, Tanesini öldürdüm de. Ama iki tane öldürdüm. Çubuk çok güzel ya.
Ya
Öldün mü gene?
tam kırıyordum var ya. Son anda gördü ya.
Oğlum bu çok yavaş geliyor. Şu ortadan bir şey getir de şunları yükseltelim.
Nasıl yükselteceğiz ki bunu?
Takım yükseltmeler takım yükseltmeler şey diyor bak.
Bedwars daha çok sardı beni ha. Niye öyle oldu?
4 elmas.
4 elmas mı? Bende bayağı elmas vardı, hepsi gitti ya.
4 tane elmas lazım. Getirsene ortadan. Gitsem ben ortaya. Dur şuraya koy şunları.
Ortada değil ya. Sol tarafta bir tane ada var ya, oradan çıkıyor elmas.
Orada.
Oğlum kazmayı şeyi alamıyorum ki ben. Ha, böyle mi alacağız bu?
Solda şimdi elmas var mı?
Var. Ortak adada.
Bize geliyorlar.
Harbi misin?
Lavuk.
Geliyor, geliyorlar mı hala?
Geldi girdi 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 girdi.
Eyvah. Nerede kanka?
Ateş topu attı.
Oğlum kırıyor adam.
Kırdı mı? Öldü lan.
Yok, öldürdüm. Öldürdüm. Öldürdüm ama
Oğlum ne oluyor? Kırmızı geldi.
o da mı geldi?
Canaz canaz canaz. Lan canaz kırıyor.
Öldürdüm onu da.
Ha
Yok lan, kırmıyor.
iyi. Oğlum şunları yükseltmemiz lazım.
Sıkıntı ya. Bu ne oğlum, adamlar sürekli bize saldırıyor.
4 tane elmas lazım getirsene.
Sen getir kanka kolaysa.
Yeşil gene ortada. Yeşiller bayağı kastı ya.
Lan bizden bir adam oyundan çıktı.
Niye?
Ne bileyim. Disconnected diyor.
Lan geldiler. Melo geldi.
Harbi misin?
Evet.
Öldürdüm birini.
Kazıyor.
Ya kanka ben niye tekim base'de?
Öldü. Ama tam kırıyor da.
Öldürdün mü?
Burayı kapatmamız lazım. Burayı kapatın.
Aga kimse yok ki base'de senle benden başka. Bizim adam nerede ben bilmiyorum yani.
Vallahi orayı kapatın öyle bir şey al orayı kapat. Açık yani yatak şu an. Çıbık. Çıbık alayım.
Çubuk bayağı işe yarıyor ya. Ben de kullanıyorum bayağı çubuğu. Bir vuruyorsun adamı itiyor.
Çubuk alayım.
Neresi birader orası? Bak yine bize birileri geliyor Emirhan.
Oğlum atlayacak. Attık. Bir tane daha geldi.
Ha bak.
Mavi, kırmızılar geliyor.
La kırmızılar gelmiş. Sana bir şey diyeyim mi? Biz öldük gibi sanki. Ne dedin o işe?
Şu ana kadar hayatta kalmamız bile mucize.
<laughs> Harbiden ama.
Atladı.
Geliyorlar mı?
Geliyor.
Ne yapıyorlar?
TNT attı lan. Kırdı.
Öldüm. GG. Şimdi kazıyorlardır.
Ben öldürdüm birini. İkisini de öldürdüm lan.
O da öldü. Güzel lan.
İkisini de öldürdüm ama. <laughs> Ya kardeşim bana bir yardım olun, destek çıkın ya.
Bizim kaz bizim kasmamız lazım. Elmas şart. Ha bir tane yeşil geliyor. Yeşil geldi.
Harbi mi?
Ha. O da öldü.
Tamam onu da öldürdüm.
Oğlum yatağı çok açtılar.
Aga niye iki takım da bize saldırıyor?
Ben bir tane şey alayım. Şuraya bir tane şey koy lan. Altın var mı sende?
Yok aga olsa.
Kaç istiyor lan şey demir kılıç?
Bilmiyorum ki. Tatlı kılıcım var benim.
Vurmuyor.
Şu an yatağı kapatmakla meşgulüm.
Çubuk alacağını tahta al daha iyi. 7. Şey demir.
Çubuk bayağı itiyor adam. Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Biliyorum. Öldü.
Öldü mü?
Aha.
Tamam güzel. Oğlum iyi oynuyoruz ha.
Bedwars bizde ya.
Dört bir yandan saldırıyorlar ama pes etmiyoruz kardeş.
7 7 7 7 7. Oğlum biraz altın lazım.
Ya illa o elması gidip ben mi alacağım kanka?
Elmas pardon. Elmas elmas.
Siz ne işe yararsınız?
Elma, elma. Oğlum iki kişi zaten. Başka kimse yok ki bizde.
Niye bir tane adam var oğlum takımda?
Nerede ya? Geziyor mu?
Ne bileyim ne yapıyor. Bak yine geldi biri.
Yeşil geldi. Yeşil geldi.
Ya.
Öldü. Vur lan şuna bir tane. Öldü.
Durdum. <laughs> Şaka gibi ya.
Oğlum canımız nasıl doluyor? Kendi doluyor mu? Ha, İyi.
Kendi doluyor aga.
Ok kaç istiyor ok?
Bilmiyorum da ben sıkıldım bu muhabbetten artık ya.
Güç bir. Güç bir. Punch yok mu ya? İtmeli. Ya baba ok yapacak. 20 tane şey lazım. 10 oldu. Geldi mi lan?
Ölüyorum Emirhan. Adam geldi.
Geldi.
Adam geldi. Emirhan keyfine bakıyor ya.
Geldi dur.
Bezde kasılmalar bilmem neler. Biz savaşıyoruz burada.
Gel lan gel.
Aynen geleyim, canım yok ki kanka geleyim. Adam da buradaki altınları aldı. Kırdılar gibi bizi ya. Bu sefer kırdılar gibi yani.
Bu da öldü. Lan girdi. Öldü. Şurayı kapasana seriden.
Ya nasıl kapatayım oğlum?
Kapa kapa kapa.
Sen kapa kanka. Niye sürekli ben kapatıyorum bu yatağı?
Oğlum ben yataktan anlamam, sen kapa.
Allah Allah, siktir git.
<laughs> Altın var mı altın?
Kendi kasılıyor bize, onu kapat, şunu yap bunu yap.
Altın var mı altın? Lan şey alacağım.
Ok.
Biz bilmiyoruz mu almasını?
Geldi. Geldi geldi geldi. Geldi gene. Sağa bak. Oha.
Kestiniz mi? Ne yaptınız?
Aha kestik. Öldüm. Ağzına edeyim ya. Gitti GG. Kırdı kesin.
Ya sana bir şey diyeyim mi? Bizim takımdaki adam da hakikaten helal olsun hiçbir işe yaramadı ya. Yani bu çocuğun ben var ya varlığını yokluğunu hiç hissetmedim, sana öyle söyleyeyim.
Bir tek biz kırıldık ama. Adam hala burada.
Kestiniz mi?
Oğlum adamlarda Golden Apple var ama. Tamam öldü. Yeşil burada hala.
Nerede?
Oğlum yatağın orada.
Yatak kırıldı ki, mal mı bu?
Benim canım az şunu kes.
Öldüm ya. Adam bana iki tane vurdu, öldüm, çıldıracağım ya.
Ben de öldüm. Ağzına ya.
Çok güzel var ya, yemin ederim bu oyunda bile kötü takımlar bizi buluyor. Kaç kill almışsın?
10.
Ben de 8 kill almışım. Bu takımdaki arkadaş ne yaptı? Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi bir el daha.
Kötü oldu. Tamam.
Play again. Random map diyor. Random map diyeyim bakayım.
Boy.
Bu sefer kazanırız herhalde.
Oğlum elmas çok şart. Base'i çok hızlı kasmamız lazım. Ok almamız lazım.
Nasıl olacak kanka maçlar? Hepsi bir anda.
Oğlum sen o zaman şey yap. Ben direkt şey alayım. Neydi?
Ne?
Odun modun alayım. Direkt elmas almaya gideyim.
Odunla niye mi salmak için oğlum? Odunla Ege bedi kaplaman lazım.
Odun demişim işte oğlum blok da.
Ha, bloklama.
Allah işte.
Tamam.
Blokla ben direkt ortaya koşayım.
Of. Az önce var ya çok güzel savunduk ama yani bizim takımda hiç destek çıkmadı bize.
Oğlum burada şey olması lazım. Direkt yol yapması lazım.
Yok lan, öyle bir şey yok.
Şeyde mi var o? Bedrock'ta var sanırım.
Bilmiyorum ki.
Mesela 10 tane şey veriyor. Adam oraya yol yapıyor kendi.
Yok lan öyle.
Enderman yol yapıyor sana.
Ben onu hiç oynamadım lan.
Bedrock'ta var oğlum.
Allah Allah. Harbi onu hiç oynamadım.
Baba gidiyor şimdi.
Yani bizim takım bana hiç güven vermiyor. Neredesin?
Yol yapıyorum.
Geliyorum ben de senden. Bu sen misin?
Yazmıyorum oğlum ismi.
Görmedim ki.
Lan yapma. Şşş.
<laughs>
Alo.
Ne oldu canım benim?
İbne misin?
Ha. 4 tane yap hemen fırla. 27 saniye ne oğlum? Ben öteki tarafa gideyim mi?
Oha. Gitme, adamlar geliyor bak, beni tek bırakma burada.
Nerede oğlum?
Sarılar geliyor buradan.
Böyle toplayalım, 4 tane yapıp hemen gitmemiz lazım.
Saniye ne zaman dolacak? Şunları oyala Emirhan, öl gerekirse.
13 saniye var.
Gerekirse öl, bir tane alıp kaçmam lazım.
Kaç tane var sende?
3 tane. Bayağı güzel oyaladın ya.
Oğlum nasıl ölüyorsun ya?
Harbiden bayağı güzel oyaladın ha. Ne nasıl öldün oğlum? Hiçbir şey yapamadık ki adamlara.
Birini aldım gene.
Ya ha?
Birini aldım gene. Bizimkiler base'de bekliyor.
<laughs> Oğlum adamlar bekleyecek, ayıp ediyorsun ha.
Ben diğer tarafa yol yapıyorum.
Oğlum beklemesi lazım.
Sen sola git. Tamam mı?
Ben ortadayım oğlum, ortaya zaten yol yapmışlar. Ortada da hiçbir şey yokmuş ki.
Ben diğer tarafa da yol yaptım.
<laughs> Öldürdüm birini. Aga ortada sadece Emerald var. Emerald'lar da işe yarıyor mu?
Emerald arıyor arıyor.
Ne işe yarıyor? Biz takımı neyle güçlendiriyoruz ya?
Attık birini de. 14 saniye. Oğlum orada bir tane daha bir yer var ya sağda.
E Hayır.
Orada bir şey var.
Tamam da elmas mı kullanıyoruz daha çok, altın mı?
Ya
İşte Emerald mı?
elmas ya. Sende var mı elmas şu an?
Yok, hiç yok.
Oğlum git al gelsene. 3 tane var bende.
Ben bir tane Emerald aldım da. Team Upgrades. Bu ne oğlum, burada hep elmas gösteriyor. Şunu bırakayım ya.
Elmas lazım. Ben de şuraya koyayım şunu.
Güzel. Ben çubuk alayım. Gideceğim bakalım elmas almaya. Umarım alabilirim.
Ben sağa gidiyorum şimdi. Sen sola git.
Soldayım kardeş.
Lavuk vermedi.
Adamlar güzel kastı ya.
17 saniye var.
Sen güçlendirdin mi hiç base'i? 3 tane elmas var dedin.
Yok. 3, 4 tane lazım işte. Geldi gene bir tane lavuk.
Bende var şu an bir tane.
Üç taneyi base'e bırakmışsındır herhalde.
Ya ağzını edeyim ya.
Gitti mi şimdi 3 elmas?
Lan yok, bir tane var zaten. 3 elmas ben Ender Chest'e koydum.
Ha, iyi bari. Geliyorum ben de.
Adam geliyor mu?
İki tane var bende.
Tamam, getir onları bana. Getir abi. At.
Al. Güçlendir bakayım.
Şimdi zırhımı güçlendirelim mi? Kılıcı mı? Kılıç 8 elmas istiyor.
Adam geldi, adam geldi. Alo, adam geldi.
Nerede?
Beni kesti gitti ya. Ya. Aga şu ortadaki şeyi yükselt.
Moruk şimdi kılıcımı yükseltelim. Şey.
Bu ne altın demir şeyini yükselt.
Tamam bastım. Dur, elmas yok diyor. Şunu şuradan al. Tamam bastım. 8 tane istiyor şimdi.
Tamam. Şu an kaç tane var bizde?
1.
Tamam, hallederiz. O şeyi güçlendirelim. Altın bayağı iş görüyor yani. Oğlum bu kulaklık benim kulağımı mı acıttı ya? Ne oldu? Bir şeyler oldu.
Ben getiriyorum bir elmas daha.
Getir aga.
Sende kaç tane var?
Ben de şu an hiç yok, şimdi gideceğim almaya.
Ben de geliyorum. 2 oldu. Oğlum bunlar şuradan hiç çıkmıyor ki. Dur ben bir tane şey alacağım. Demir kılıç. Egg Wars'tan burası şeyden yiyor. Hızlı vuruyoruz ya. Adamı kesebiliyoruz.
O çok iyi. Adamlar ateş topu almış kanka ya.
Biz de alalım.
Harbiden elemanlar ateş topu almış.
Kaç para ki o?
Neyle alıyorsun ki onu?
TNT'ye basıyorsun. Ateş topu 40 demir lan, bir şey değilmiş.
Ha, demiri arttırmak lazım o zaman.
Bir tane alayım ben, bakayım nasıl duruyor.
Aldın mı?
Aldım. Bir tane de alev topu alayım. Sonra bir tane kılıç alayım. Güzel.
Ya bizim takım hiç elmas getirmiyor mu? Ben anlamıyorum ya.
Ben gidiyorum gene. Aha geliyor.
Kim geliyor?
Kırmızı geldi.
Harbi mi? Öldürdün mü?
Attım. Attım.
Adamsın. Sen adamsın.
Elmas getir elmas. Aa iki tane elmas aldım enayiden.
İyi tamam. Benim bir tane sandıkta vardı. Bir tane de buradan aldım. Şu an iki de bende var. 2 2 4 tane mi oldu?
Tamam güzel.
Bir 4 tane daha mı lazım?
Aha.
Hallederiz. Diamond please. <laughs> Emirhan artık çete yazıyor.
Yani eşekler atsın da. Bakayım şu yoldan biri gelirse belki onu atarım aşağı.
<laughs> Geliyorlar mı? Eyvah eyvah eyvah.
İki tane aldım, dur. Üçüncüyü alacağım dur. 10 saniye var. Gelmesinler. 6 saniye. 5, 4.
Hadi öyle ölürsün aslanım benim.
Ya senin ananı.
Abim. Ne oldu lan? Gelen mi var? Base'de mi öldün, mid'de mi öldün?
Oh öldüm. Öldürdüm. 3 tane vardı. Ha dördüncü de alıp geliyorum.
Aga ben de dördüncü alıyorum şimdi.
Aa burada da var. 5 oldu. Bu 6'yı da aldı kaçıyor.
Bende de dört tane var, kaçıyorum. O yine şeydeki 8 tane mi istiyordu? Güçlendirelim onu.
Aha. Kılıcı yükseltsek var ya çok herkes tekleriz.
O şeyi bir tur daha güçlendirelim, sonra kılıcı güçlendiririz. Neredesin, atayım mı sana?
Bende 10 tane var dur.
Tamam güçlendirsen. Kılıcı ben güçlendireyim o zaman. Kaç istiyor?
Sende var mı 8 tane?
8, 4 tane var bende. Yok 5 tane var.
Ha 10 tane, 10 tane daha var dur bakayım. Kılıcı yükselteyim mi?
Şeyi güçlendirdin mi şeyi?
Aa dur daha yükseltmedim herhalde dur.
Fırını.
Ama aşama 2 oldu. Şimdi zümrüt bir tane daha yükseltirsek buraya zümrüt verecek.
Versin aga zümrüt.
12 tane istiyor ama. Sende kaç tane var?
5 tane var da kılıcı güçlendirelim bence.
Abi ki, lan
Oğlum yatak mı kırılmış?
oğlum. Onu da biz mi tutacağız ama?
Ya. Lavuk ya. Adam ya gelmiş kırmış, görüyor musun?
Lavuk ya. Oğlum base'i de biz mi tutacağız?
Takımın var ya hiçbir katkısı yok ya. Sıfır ya.
Sende kaç tane vardı?
5 tane var duruyor.
At onu bana. 8 mi istiyor kılıç?
Dursun oğlum burada işte. Sende kaç tane var?
2 var da dur.
E tamam.
Kılıç 8 istiyor. Bir tane lazım. Alıp geleyim.
Ölme. Alıp geleyim derken.
En kötü sana kalırız.
Elmasları bıraksaydım bari sandığa ama.
Yok oğlum Ender Chest'e koydum. 2 tane aldım geliyor.
Ender Chest'tekini sen alabiliyorsun oğlum sadece, ben alamıyorum.
Alma bana ne?
Ne bana mı?
Öyle moruk.
Öldüreyim mi seni?
Öldür. <laughs>
Alev topu atayım mı sana?
Hadi geldim at. At bana şeyleri.
Al. Sandığa koyayım lavuk almasın.
Atma.
Alırım alır.
Kılıcı basıyorum. Kılıcı da bastık.
Bastın mı kılıcı?
Aha.
İyi iyi. Kılıcın upgrade'li olması çok iyi. 3 Emerald'sa elmas kılıç alabiliyoruz.
Ne?
Emerald'la kılıç falan alabiliyoruz. Onlar önemliymiş demek ki.
O zaman bir tur daha basalım şeyi. Zümrüt, zümrüt geliyor.
Elmas lazım da.
12 tane elmas, 10 tane elmas lazım.
Onu basmamız lazım.
Yaparız ya. Diamond set yapsak güzel olur. 6.
Kaç şey istiyor ki Diamond set?
Baksana. 2 aldım.
O.
7, 6, 5. 3 tane aldım. Bir de base'de vardı.
Bak sarı bize geliyor ha. Neredesin?
Yolda düşersem ağlarım. Geliyorum. Lan geldiler mi? Lan bir şey atıyorlar.
Öldü.
Piç aşağı attı. Bana mı geliyor?
<laughs> Oğlum var ya bu yolda gitmek de artık tehlikeli oldu ha, ben sana söyleyeyim.
Oldu hala. Şş. Var mı sende şu an?
Ney?
Elmas.
Yok.
Oğlum sen niye gidip geliyorsun o zaman?
Ben gitmedim ki oğlum bir yere.
Ben gidiyorum.
Dream Defender diyor. 120 demir diyor. Oğlum bir tane golem alsaymışız keşke Beyze.
Al. Al oğlum.
Demir yok ki oğlum bende o kadar.
Kaç lazım?
120 demire alınıyormuş. En azından bir şey korurdu bizi.
64 bende var. 64 bende var.
Bak adam şey atıyor. Sen misin şu?
Lan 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 öldüm ya.
Harbi mi? Dedim bak sana gitmek tehlikeli diye.
<laughs> Lavuk.
Onun için ben bir yere gitmiyorum mezun.
Hadi moruk saldır. Sendeyiz.
Sendeyiz. Nerede la o şey?
Kaç tane kaldı ki? Kırmızı şey gitti zaten mavi.
Sadece sarılar kaldı.
Neredeler? Şu an bize gelmiyor şu an.
Yani takım olarak sadece sarılar kaldı.
Ha, git saldır ya. Geliyor sarı.
Emirhan öldü ya şimdi git saldır ya oldu. Saldır ya.
Sarı, sarı geliyor. Sağdan geliyor sarı. Atacağın şeye sokayım. Aha.
Aha.
Bir şey tutturamıyorum. Aha düştü.
Ya biz de deriniz.
Elmas geldi mi ondan?
8 tane oldu elmasım.
Buna. Şeyi mi yükselteceksin? 12 istiyor.
12 istiyor da zümrütle kasılamayız ki kanka sanki ya. Onu yükseltmesem mi?
Ne yükselteceksin ki başka? Ok mok alsam var ya hepsini atarsın aşağı.
Ben gideceğim ya. Ölürsem ölürüm. Şuradan elmas alayım.
Ben etrafına bakıyorum senin.
Ben hatta base'i değiştirsem daha mantıklı değil mi?
Nasıl?
Başka yere gideyim oğlum. Adamlar nasıl olsa bize şey yapıyor. Geliyor. Yeşile.
Bak turuncu boş. Yok. Sen neredesin lan? Buraya nereye geldin?
Mavideyim şu an.
Sarı da burada. Sarı gidiyor.
Onun gittiğini gördüm zaten de.
Sarıda 3 kişi var zaten.
Ya bu altında bir şey alınmıyor mu ya?
Sarı şu an kırmızıda. Golden Apple arasın herhalde.
Bak bana gelen var mı? Söyle bak.
Şu an yok.
Şu 9 tane elmas var bende.
Diğer yeşil de senin yanına geldi.
Zırhımızı güçlendirdim onunla. Heal Fall diyor. Bunu aldım. Başka da bir şey alamadım şu anlık.
Şu an yok.
Gelen bak bize gelen giden olursa söyle.
Şu an yok.
En 4 tane şey istiyor ya. Ben
Ender Pearl kaç istiyor?
kazmayı genişleteyim bari.
Ender Pearl kaç istiyor Ender Pearl?
Ha?
Ender Pearl kaç istiyor?
4 tane zümrüt istiyor.
Kal ortadan.
Aynen. Gideyim de öleyim.
Oğlum sarının base'inde de kimse yok. Ha bir kişi var.
Onlar takılıyor büyük ihtimalle. Ben gideceğim onlara şimdi ya. Bir
Bir tane var çok hep kum yapmış, cam mam yapıyor. Buraya bir TNT atsan burayı halledersin. TNT al.
TNT mi alayım?
Aha. Bir TNT al, alev topu al.
Aldım bayağı.
Orayı halledersin direkt.
Bir de balta alıyorum.
Al al. Aa geldi, sarı geldi.
Yemez ya buraya gelmeye. Bizim çocuk almış, ben almadım.
Ok da mı aldın lan? Bizim... Ok alsan oğlum bir tane yok mu? Kaç istiyor?
Kaç neyle alıyoruz ki onu?
Elmas mı istiyordu? Baksana oraya.
Altın da alınıyormuş lan aslında. Oğlum bende 7 tane şey olmuş.
Kaç istiyor? Ne?
Emerald.
Al oğlum Ender Pearl.
Ender Pearl almayayım ya. Şey aldım.
Ne?
2 tane daha geçsiz zırh alacağım. Acaba buradan mı? Bunların base'inden mi geliyor?
Ne bileyim.
Bakayım bir. Şu an 4 tane var bende. Şu alacak mı acaba?
Sarı şu an ortada.
Bizim çocuk nerede?
Emerald'da. Ortada da bekliyor. O sen misin lan?
Base'deki benim. Hala 4 tane şey zümrüt.
Bizimki nerede? Bizimki yok lan. Şöyle bakayım.
Galiba aldım kilerden geldi ya. Buradan daha gelmiyor çünkü.
Bizimkinin adı ne? Gol şey bir şey. Lan geldi. Ha biz yeşilmiş.
Yeşil oğlum o.
İyi tamam. Ne kaldı? Oğlum abi bir tane Ender Pearl direkt uç oraya.
Aldım.
Elmas kılıcın da var. Elmas set kaç istiyor?
Şey istiyordu o. Emerald da. Zümrüt işte.
Bak şu an oradan koş, koş direkt gel. Bir tanesi solda herhalde.
Adam geliyor ama adam geliyor.
Ok bok at lan. Lavuk atıyor mu?
Başka gelen var mı bize?
Şu an yok. Şunun inmesi lazım.
Aha.
Geliyor. Şuna şey at lan. At şunu. At şunu.
Ölmüyor kanka adam ya.
Şu salak da oku tutturamıyor ki.
Soldan geliyor. Aha Ender Pearl attı lan. Kes şunu. Öldün mü lan? Ne yapıyorsun oğlum? Nereye gittin? Oğlum onlara mezde koş.
Geliyorlar mı?
Şu an gelmiyor. İkisi de orada. Bakayım onların mezde kim var?
Bizim çocuk öldü lan.
Onların mezinde biri var mı? Var. Onların mezinde bir tane biri var. Ender Pearl'ün var mı?
Onu mide kaçmak için attım.
Var biri. Soldan da biri var. Burayı sen biraz zor alırsın da. O tutsaydı iyiydi. Aha düştü lan.
Aha.
Kes bunu. Hemen altında. Arkanda adam var.
Öldüm ki ya.
Aman ne.
Oğlum ne yapayım ya? İyi mücadele ettik ama en azından.
Oğlum TNT burayı hiç patlatmadı. Ne iş?
Güzel oyun ama yapacak bir şey yok ya. Ne yapalım?
Yine öküz gibi noob.
Sorma ya. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bizce Bed Wars, Egg Wars'tan daha eğlenceli geçti. Daha çok kill aldık ve hızlı vurma şeyi falan filan daha iyi oldu yani. Şimdi mesela Egg Wars'ta vururken beklemek zorunda kalıyoruz. Bed Wars'ta tak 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 vurduk. Onun için güzel geçti bizim açımızdan. Siz de umarım keyif almışsınızdır. Çok konuştum biliyorum, neyse. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.